Herkese yeniden merhaba. Mart ayı Project Pan videoma hoş geldiniz. Lafı uzatmayacağım. Önce tabii ki bitenlerle başlıyorum. Yine gratis poşetini doldurmuşum arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır. Bittikçe aldım Antiquate serisinin şampuan ve saç kremini bitirdim. Harika bir seri. Saç dökülme sorununuz varsa kesinlikle bakmanızı öneririm. Uzun süredir bendeydi. Aslında hiç sevmiyorum. Elidor'un Belirgin Bukleler Şekillendirici Bakım Kremi. Ben bunu bukle yapmak için kullanmadım. Duştan sonra suyla hafiften karıştırarak uyguladım saçlarıma. Çünkü çok yoğun bir yapısı var. Onun dışında bukle umarım iyi geliyordur ama ben buklede kullanmadım. Kullananlar bilir. Yapısı çok yoğun. Yine bittikçe aldım. Yves Rocher'in Seva Pure Vegetal serisinden bu jel yüz kremi. Akneli, izli cildiniz varsa önerilen bir seri. Bittikçe alıyorum ve çok seviyorum. Kesinlikle öneriyorum da. Bir tane Şok'tan aldım. Asitonu bitirmişiz. Yine çok sevdiğim Bioblas'ın kolajen ve keratin içeren bu saç spreyi. Duştan sonra uyguluyorum. Gerçekten saçı çok güzel nemlendirdiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda kokusu çok güzel ve saç dökülmesine karşı bir ürün. Bu zaten çok popüler oldu. Black Opium'a benzediği için kokusu ama ben bunu önceden de fark etmiştim zaten, videolarımda bahsetmiştim. Deodorantım bitti ve annemden bu Caldion markasının deodorantını alıp kullandım. Çünkü herhangi bir gratis'e gitme vaktim olmamıştı geçen ay. Yani deodorant olarak fena değildi ama bir Dove kadar da ter kokusunu önlediğini düşünmüyorum arkadaşlar. Dove'un orijinal deodorantı. Lafım yok. Bayılıyorum. Pantene'in uzun ve güçlü serisinden bu saç kremi. Yine bunu da duştan sonra ıslak saçıma uyguluyorum. Hem kokusu çok güzel, hem saçları yumuşacık yapıyor, hem kolay tarama sağlıyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Normalde bunları kullanmıyorum. Hep Yves Rocher kullanıyorum ama elimde varken bunu kullandım geçen ay. Garnier'in çift fazlı makyaj temizleme suyu. Güzel temizliyor bence ama ben bunların biraz sivilce yaptığına inanıyorum. Ya da benim yüzüm sivilceye yatkın olduğundan dolayı öyle geliyor bana. Kullandım, bitirdim. Şu anda almayı düşünmüyorum. Ama makyajı güzel çıkarıyor arkadaşlar. Ona bir lafım yok. Yves Rocher'in çok sevdiğim Monoi serisinden bu saç ve vücut duş jeli aslında. Hem şampuan hem duş jeli yerine kullanılıyor. Monoi'nin kokusunu çok seviyorum ve ayrıca bu çok kalıcı. Bir saç ürünü olduğuna ya da vücut ürünü olduğuna bakmayın. Hani yıkıyorsunuz, duruluyorsunuz ve koku bazen o kadar kalmaz ama bu buram buram kokuyor. Herkes buna saçımı yıkadığım zaman ne sürdün diyor. Schwarzkopf'un Taft Ultra bu saç spreyini bitirdim arkadaşlar. Küçük bir boyu vardı. Güzeldi. Saçı güzel sabitliyordu. Ve değişik bir şekilde kokusu da çok hoştu bunun. The Face Shop markasının Herb Day bu makyaj temizleme mendillerinden bitirdim. Yani bunlar çok güzel değiller. Makyajınızı komple silip atmıyorlar ama makyajın kabasını almada kullanmıştım. Yves Rocher'in bu Normal ve kuru saçlar için besleyici kolay tarama saç kremini kullandım. Zaten Yves Rocher'in saç ürünlerine bayılıyorum. Bunu da çok severek kullandım. Yumuşacık yapıyor saçları. Colgate'in bir tane diş macunu bitirdim. Çok bayılmadım. Bitti ama diş macunu sonuçta. Medik8 markasının bu Project Pan ürünümüzdü. Yüz yıkama jelini bitirdim. Ben de bence bu sivilce yaptı arkadaşlar. AHA, BHA içeren aslında çok kaliteli bir jeldi içerik açısından. Ama ben de artık bilmiyorum, içeriğine tam daha hakim sayılmam. Bir şey bunun içinde bana sivilce çok yaptı arkadaşlar. Sevemedim ben bunu. Beauty'nin kuru şampuanı hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Bitti. Yani zar zor. Deneye deneye. Belki bir kullanımda şu kadar falan sıkmışımdır kafama sırf işe yarasın diye. Bir daha almayı düşünmüyorum. Yapış yapış oldu. Atıyorum. Bir de bu Gabrini'nin çok eski bir ojesi vardı arkadaşlar. Bunu da elimden çıkarıyorum. Farmasi'nin biliyorsunuz siyah göz kalemi benim Project Pan ürünlerimdeydi. Fakat ben bunu kırdım. Arkadaşlar çöp oldu. Niye çöp oldu? Açtım. Daha sonra kapanmadı. Kapanmayınca da içine iteyim derken kırdım. Onun dışında yoksa siyahlığı ve yapısı olarak bence güzel bir göz kalemiydi. Bu Extra Last göz kalemi. Bodyguard markasının bu Travel Size saç koruma spreyi. Bu saçı yüksek ısıdan koruyan bir saç spreyi olduğunu vaat ediyor. Yine Project Pan'de olan Wet n Wild'ın Megalast Incognito kapatıcısı arkadaşlar. Ben şansa bala aldığım ve çok beğendiğim bir kapatıcı oldu. Özellikle corrector olarak kullandım çünkü bir tık koyuydu ve buna rağmen çok güzeldi bence. Kesinlikle bunu bir daha alacağım ve bir açık rengi varsa ondan da alacağım. Ama yoksa bu renkte corrector için çok iyiydi. Project Pan'de olan Kiko'nun Hydra Pro Glow Up bu bazını bitirdim arkadaşlar. Nemlendirmesi çok güzeldi. Ufak simler vardı. Cildi çok canlı ve parlak gösteriyordu. Yine alınır mı? Evet, alınabilir bence. Bioderma'nın Sebium bu mavi olanını. Bu sanırım karma ve yağlı ciltler için olan formülüydü. Pembesini kullanmıştım. O hassas ciltler içindi sanırım. Bu da karma ve yağlı. Beğendim. Bence eğer bir jel arıyorsanız bir denenebilir, bir şans verilebilir diye düşünüyorum. Herhangi bir sivilce vesaire yaratmadı bende. İki tane testerımız var. Biri Yves Rocher'in bu Hydra Vegetal serisinin krem testerı. Diğeri de La Evidence'in bu parfüm testeri. Bu arada gerçekten güzel kokuyordu. Biraz ağır, bana hitap etmiyor ama güzel. Bir de bu Yves Rocher'in bittikçe aldığım Sebo Pure Vegetal serisinden yine bu yüz kremi. Yine karma ve yağlı ciltler için olan bir krem. Zaten bittikçe görüyorsunuz videolarımda. Şu an elimde bundan iki tane falan var ya.
Bayılıyorum. Arkadaşlar, bir ürünü göstermeyi unutmuşum. O da bu OPI markasının tırnak eti bakım yağıydı. Normal bir yağydı. Çok bir şey beklemiyordum açıkçası zaten kullanırken de. Evet, şimdi bitenlerimizi sayalım. Evet, toplam 27 tane ürünümüz bitmiş arkadaşlar. Bence çok güzel bir rakam. Şimdi gelelim Project Pan'deki ürünlerimize ve güncellemelerine. Arkadaşlar, Beaulis'in bu Drag It kahverengi eyelinerını eklemiştim. Kahverengi rimelimi bitirmek için. Bunun uç kısmı kuru ama diğer şekilde içinde bayağı bir var. O yüzden bu ay bu da kalmaya devam edecek. Bir diğeri yine Beaulis'in Glide It bu siyah eyelinerı. Bu daha fırça formlu olan versiyonu. Bunu bu fırçası böyle olduğu için eklemiştim. İyice berbat olmaya başlamış fırçası. Ama içinde bayağı bir ürün var. Ve bu yüzden bu da kalıyor. Like It'in bu My Lashes kahverengi rimeline koymuştum biliyorsunuz ki. Bunun içinde yine az da olsa ürün var arkadaşlar. O yüzden bu ay bu da görüyorsunuz ürünlü geliyor. Kalmaya devam edecek ama bu ay bayağı bir kullandım bunu. Elim zaten direkt orada olduğu için neye gidiyorsa onu sürüyorum. Ekstra çekmeceden bir ürün almıyorum. Project Pan ürünlerini kullanıyorum. Pastel'in Plump Up bu lip gloss'unu eklemiştim. Ben de bir tane daha olduğu için. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, çok aşırı elim gitmedi ya. Zaten içi şöyle. Yani çok fazla bir ürün yok içinde. Elim gitmedi ama belki bu ay bir bitirebiliriz eğer sürekli kullanırsam. O yüzden kalmaya devam edecek. Bu kokonatlı vücut losyonu. Tıpası kırıldı, attım ama zaten tıpaya gelmiyor artık. İki kullanımlık falan var. Döke döke kullanıyorum. O yüzden bu ay bu da kalıyor. Bebek markasının Sun Protection bu güneş koruyucu köpüğü. Bir ya da iki kere yine her ay kalmaya devam ediyor ve ben sadece bunu bir ya da iki kere kullanıyorum. Vücut için zaten bu ama yüz için kullanmayı denemek istemiştim. Bunu Project Pan'den çıkarıyorum arkadaşlar. Yerine başka bir tane ekleyeceğim. Note'un Anti-Blemish BB kremi. Ben bunda bir şey fark ettim. Anti-blemish etkisi var. Hani oily ve akneli ciltler için zaten. Gerçekten sivilce oluşturmuyor bence ciltte arkadaşlar. Biraz yoğun bir yapısı var ve 2 numara olmasına rağmen çok açık bir renk. Bana bile açık. Kalmaya devam ediyor. Zaten çok az var içerisinde. Bir tane oje eklemiştim. Biri Flormar'ın 472, diğeri de Gabrieli'nin 313 numarası. Bunu hiç kullanmadım. Project Pan'den çıkarıyorum arkadaşlar. Bu ojeyi çok kullandım. Zaten bu benim imza rengimdir arkadaşlar. Genelde benim elimde bu renkleri görürsünüz ve bu olur o genelde. Ya da benzer renkler. Bu kalmaya devam ediyor zaten. İçinde çok fazla yok. Ve bitince yine alacağım zaten. <laughs> Toz ürün güncellemesi yapalım. Beaulis'in Touch It bir allığını eklemiştim. Bu 291 Sunset numarası. Çok sık kullandım bu ay. Ama dibini göremedim.
Şöyle gösteriyorum sizlere. Ürün bu şekilde. Yatay olarak galiba yaklaştık penine gibi varsayıyorum. Umarım yaklaşmışızdır gerçekten de. Ama penine vuramadım. Kalmaya devam edecek. Bir diğeri Absolute New York'un Pro Bronzer'ı. Bu da bayağıdır bizimle. Bunda bence bayağı bir ilerleme vardır. Çünkü zaten penini vurmuştuk. Kenarları daha kolay açılıyor öyle olunca. Yine kalmaya devam edecek bu ayda. Yani şurası, şu çizgili görüyor musunuz? Penin çizgileri burada da var. O kısımlara da çok yakınım ama şu yan kısımlar hiç dokunulmamış görüyorsunuz. Oralar biraz zor olacak gibi. Daha bir süresi bizde var. Belki yılbaşında falan biter. Ama kullanıyorum gördüğünüz gibi. Pastelin krem allıklarından 42 numarası olması lazım. Evet, 42 Rosy rengi. Şöyle bir güncellememiz var bunda da. Fix kullandım. Çok az, bir ya da iki kere başka bir krem allık kullanmışımdır. Bence bunda da bir fark vardır. Ortası bayağı açıldı. Aslında fazla fazla kullansam bu ay biter bu ama bakalım. Yine bence güzel ilerlemişiz. Rengini seviyorum. Sadece kalıcılığı pek aşırı iyi değil. Aynı zamanda çok toz topladığı için, pislik topladığı için sevmiyorum bu allığı sadece. Yoksa rengini çok seviyorum. Bu da kalmaya devam ediyor. Yves Rocher'in Pure Arnica tırnak ve el bakım kremi. İçerisinde çok az var. Zar zor geliyor. Bu ay yine kalmaya devam ediyor. Bitireceğiz. Ben bu el kremini, Yves Rocher'in el kremlerini çok seviyorum zaten. Sadece tarihi ilerlediği için bitirmek istiyordum. Mon Amour markasının dudak yağı vardı biliyorsunuz. Ben de 3-4 tane olduğu için ve kendisini çok sevdiğim için birini bitirmek istemiştim. Şöyle bir ürün var. Zor geliyor arkadaşlar ürün fırçaya. Bu ay bunu bitirmeyi umuyorum. Umarım bitecek. Beaulis'in Closet kapatıcısını eklemiştim arkadaşlar. Bendeki 130 porselen rengi. Şöyle bir ilerlememiz var bunda. Bu ağzına kadar doluydu hatırladığım kadarıyla. Yani şuraya kadar falan doluydu. Böyle düz dik tuttuğumda bence bayağı iyi kullanmışım yani. <laughs> Bayağı yemişim ben bunu. Sevdiğim bir kapatıcı aslında ama artık daha güzellerini denemek istediğim için bitirip bir daha Closet almayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Like It'in ay ve göz ve yanak aydınlatıcısından 943 numaraydı ve ben bunun kabını kırmıştım. Ürün çöp olmuştu. Kurtarabildiğimi de bunu aktarmıştım. Normalde bunu ay içinde, ayın başlarında asla kullanmadım. Yine elim hiç gitmedi. Fakat ay sonuna doğru böyle 2-3 kere bir fırçayı daldırıp yanaklarıma denedim. Çok aşırı bayılmadım çünkü yama yama ve çok simsim duruyor aslında bu ürün. Bu yüzden sevmiyorum zaten. Ama bir şekilde kullanabildiğimi keşfettim.
Az da kullansam bir şekilde kullandığım için bu ay yine kalacak bu arkadaşlar. Öbür ay da muhtemelen bitmeyecek ama en azından ufak da olsa bir ilerlemesini görmek istiyorum. Mix Up'ın kaş şekillendirici wax'ı, bence bunda da çok güzel bir ilerlemem var. Çünkü ortası, o beyaz gördüğünüz kısım komple açık olan alan. Sarı olan sadece paketteki ürün kalan arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bence bayağı iyi bir ilerleme ya. Sonuçta bu 50 ml'lik bir üründü diye hatırlıyorum. Güzel ilerlemişim. Belki diğer ay iyicene açarız şuraları. Zaten şu yan kısımları da çok yakın açılmaya. Sadece köşelerde bayağı ürün var. <laughs> Bu da kalmaya devam ediyor. Pure Pressed Base Mineral Foundation. Bu pudra aslında. Şöyle bir markası. Bu da Project Pan'imizdeydi birkaç aydır. Bu böyle refilli bir ürün arkadaşlar. Ve ilerlememiz bu şekilde. Bence bunda da güzel bir ilerleme vardır ya. Değil mi? Lütfen öyle olsun. <laughs> Bir sonraki aya hedeflerim bunu bitirmek. Biteceğini düşünüyorum açıkçası. SPF 20 içeren bir ürün bu arada. Yazın kullanmayı çok seviyordum ben bu ürünü denizde falan. Ama artık bitmesi gerekiyor tarihi olarak. Yine aynı Pure Pressed markasının Brown Sugar olan üçlü bu far paleti vardı. Tekli bir far gibi gözüken 3 tane far olan bir ürün. Bundaki amacım diğer renkler değil, bunu bitirmekti aslında. Ve bu bitirene kadar onları da kullanabildiğim kadar kullanıp bunu atmak istiyordum. Çünkü diğer renkler benlik renkler değil ve ben bu renk makyajlar yapmıyorum. Ama açık renki günlük hayatta sadece böyle bir geçiş olarak gözlerime sürmeyi severim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi farın şekli böyle. İki kullanımlık falan ürün var. Bitince direkt bu ürün çöp olacak. O yüzden bitirene kadar kalıyor. Like It'in beyaz göz kalemi. Bunu bu ay kullandım mı? Kullanmışımdır herhalde. Şöyle minnacık kaldı arkadaşlar. Bir açıma büyük ihtimal bu bitecek. O yüzden bu ayda kalıyor ve kullanabildiğim kadar kullanacağım. Bunun sevmediğim özelliği şuydu ki gözlerinize sürdüğünüz anda direkt dolma yapması ve akması aslında. O yüzden sevmiyorum ama bitecek. Müjgan markasının dudak kalemi. Bunu da bayağı minnattım arkadaşlar. Bu 111 numarası. Yine bu da minicik kaldı. Bu ay bence bu biter. Çünkü dediğim gibi hep bunu kullanıyorum. Özel bir yere gitmedikçe günlük hayatımda. Ve ben dudak kalemlerini her rujla uydurabilme potansiyeline sahibim. O yüzden hiç sıkıntı olmuyor benim için. Wet n Wild'ın Megalast Contour Stick'inden şöyle bir ilerlememiz var. Gerçekten bence başarıyorum ya.
Bitecek yani. Bu ay çok kontür yapmadım açıkçası ve buna rağmen böyle. Bence bu ay bu bombeli gider ama o dip kısmını sömürmeye kalkarsam iş farklı <laughs> boyutlara gidebilir. Çünkü büyük ihtimalle şu kadar daha ürün var içerisinde. Ama sevdiğim bir ürün. Okey yani. Sadece renk olarak biraz şey. Beyaz kısım zaten böyle. Burayı bitirmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Çünkü benlik değil ve kuru oluyor. Kullanmayı sevmiyorum o yüzden. Ve son ürünümüz Rivel de Young'ın Strobing paletiydi. Bunda da yine amacım pembe rengi değil sarı renge odaklanmaktı. Ortadaki rengi bitirmiştim. Buradaki highlighter'ı bitirmeye çalışıyorum. Ve bayağı bereketli arkadaşlar. Hala bu şekilde. Ki her gün her yerde kullanıyorum. Gerçekten kullanıyorum ve böyle. Umarım bir iki ay içinde bunu da bitiririz. Pembeyi de yani kullandığım kadar kullanıyorum ama asıl amacım sarıyı bitirene kadar aydınlatıcı paletinin benimle birlikte olmasıydı. Pembede de ilerleme var mı açıkçası fotoğraftan anlarız. Evet, ürünlerin güncellemesi de bu kadardı. Şimdi gelelim projeye eklediğim yeni ürünlerimize. İlk olarak iki tane tester ekliyorum. Biri bu Yves Rocher'in Antiquest serisinin saç kremiyle şampuanının testerı, zaten kullandığım bir ürün biliyorsunuz. Bir diğeri de bu Evidence'in yine Yves Rocher parfüm mendil testeri. Bunlar zaten biter. Bunu bana hediye vermişlerdi Yves Rocher'den arkadaşlar. Mon Mascara Collectons mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Yves Rocher'in şöyle bir maskarası. Fırçasını da göstereyim hemen size. Kıl bir fırça ve bayağı büyük bir fırçası var. Bunu neden ekledim? Çünkü bence bunun yapısında bir sıkıntı var. Acaba o yüzden mi hediye ettiler diye düşünüyorum ama sıfırdı yani. Kuru bir yapısı var. Ve benim gözümde bir gün alerjiye yol açtı. Bu mu bilmiyorum. Gözüm aktı, aktı, aktı ve çok kötüydü. Yani bütün makyajım aktı ve gözüm de çok rahatsız oldu o gün. O yüzden bundan kaynaklı mı onu çözmek istiyorum bu ay. Aynı zamanda değilse de bitirmek istiyorum hızlıca bunu. Açalı da zaten çok az bir vakit oldu. Yani iki hafta önce falan açtım bu ürünü. The Balm'ın bu Face Primer'ını ekliyorum arkadaşlar. Bunu eklememin sebebi ben bunu aldığımdan beri kabında bir sıkıntısı var. Bu kabındaki sıkıntısı yüzünden ürün hava alıyor. Ve aldığı havadan ötürü ben daha kolay bozulabileceğini düşünüyorum. 12 ay süresi var. Ben bunu alalı 2 sene falan oldu. Hatta gratis indirimden 45 liraya falan almıştım, hiç unutmuyorum. Ama güzel bir baz. Bence makyaja gerçekten sıkı bir tutuculuk ve kalıcılık sağlıyor. Ama dediğim gibi bitmesini Gerekiyor bence. O yüzden bunu da ekliyoruz. Hani şu güneş kremini kaldırdığımı ve yerine ekleyeceğim güneş kremini söyleyecektim. Bioderma'nın bu Photoderm Kit çocuklar için olan sprey formunda SPF 50 içeren bir güneş kremi. Aslında bu da vücut için olan bir güneş kremi ama ben bunu yüzüme sürmeyi deneyeceğim. Bakalım sürebilecek miyim? Biraz sirkülasyon olsun istiyorum. Çünkü elimde 3 tane güneş kremi var vücut için. Bir tane de yüz için var. O yüzden bunlar birazcık azalsın. Zaten yaza gelmemize çok az kaldı. Yazın biter illaki. O yüzden ekliyorum arkadaşlar yüz için kullanmaya. Zaten çocuklar için olduğu için yüzde de bir zarar vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Bu da full'e yakın. Max bir kere falan kullanmışımdır <laughs> arkadaşlar. Şimdi son ürünleri göstereceğim ama bu ürünlerin bir hikayesi var. Ben bir kurs çıkışı Üsküdar sahildeydim. Bir tane beyefendi, bu seyyar satıcılar arkadaşlar, parfüm getirdi. Ben orijinal olmadıklarını biliyorum. Ama beni öyle bir ikna etmeye çalıştı ki arkadaşlar. Ben artık buna ne dersiniz, enayilik mi dersiniz, ne dersiniz? Ben bunları aldım. 3 tane bana orijinal adı altında duty free parfümü 900 liraya falan verdi. 3 tane. Ama tabii ki eve geldiğimde zaten orijinal olmadığını tahmin ettiğim ürünlerde baktım orijinal değillerdi. Ama başımın belaları, ben bunları durmayayım, ben bunları bitirmek zorundayım arkadaşlar. Para verdim ve ziyan olmasını istemiyorum. Kalıcılıkları sıfır olan parfümler. Biri bu Black Opium'un çakması arkadaşlar. Diğeri de benim çok sevdiğim, bildiğiniz orijinalini sürekli bitirdikçe aldım. Estbele'nin çakması. Yani şu şişeye bakın. Şişe bile çakma arkadaşlar. Şişe bile taş. Kokuları benziyor mu derseniz bu arada bence Black Opium bir tık benziyor. Ama çok daha hafif versiyonu. Diğer bu çok aşırı benzemiyor. Ve kalıcı değiller. Ben bunları nasıl gördüğünüz gibi bayağı azalttım. Bir ay falan oldu bu arada alalı ama bu kadar azalttım. Çünkü doldurma, şişe doldurma şeyler oluyor ya parfümler için. Onlardan aldım arkadaşlar. Şu kısmı çıkarıyorum, onunla basıyorum ve gün içinde yanıma alıyorum. Zaten kalıcı olmadığı için öyle bir ürün aldım ki ürünler bitsin diye. Böyle gün içinde sıktığım zaman hem daha çabuk bitiyor hem de en azından işe yarıyor, kullanabiliyorum. Evet, eklediğim ürünler de bu kadar. Arkadaşlar hesaplamamız da şu şekilde. Bu ay elime 19 tane ürün gelmiş. Geçen ay artı 19'daymışım. İkisini sildiğim anda sıfıra düşüyorum. Ve bu ay 27 tane biten olduğu için de artı 27'deyim bu ay arkadaşlar. Bence fena değil. O kadar şey almama rağmen. Umarım videomu ve beni severek, beğenerek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka güncellemelerde ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.